Arkadaşlar merhaba, hayırlı günleriniz, hayırlı haftalarınız olsun. En güzel günler sizlerin olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız ayrıcalıklardan yararlanırsın ve bizim söylediğimiz her şey tamamen temel ve tekniğe dayanarak söylenmiş sözlerdir. Asla oradan buradan duyduğumuz Telegram grupları gibi bir yerler değildir. Biz küçük yatırımcının dostuyuz dedik ve onun arkasında kalmaya devam edeceğiz. Şimdi endeksimiz hakkında kısa bir yorum yaptıktan sonra 2022 yılı favori hisselerim hakkında küçük bir sözler söyleyeceğim. Ve ondan sonra 2-3 tane yeni daha hisse buldum. Yani buldum dediğim araştırdım. Gayet güzel, 2022 yılında bu hisselerde de bir hareket bekliyorum. Orta ve uzun vade hisseler olarak bunlar da değerlendirilebilir. SPK'nın yasal uyarı gereği kesinlikle bu söylediklerim al sat tut tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerimdir, kendi düşüncelerim, kendi bilgilerimdir arkadaşlar. Bunu da söyleyerek hemen lafı fazla uzatmadan hemen videomuza geçiyoruz. Biliyorsunuz ben fazla uzun video çekmiyorum. Sizin zamanınızı almıyorum. Önceden ben teknik ve grafik olarak hisselere çalışıyorum. Ondan sonra kısa ve öz olarak sizlere aktarıyorum. Şimdi bizim kanalımıza katıl ile abone olan arkadaşlarımızı bunu söylememi çok istiyorlar. Katıl ile abone olan arkadaşlarımızı bir WhatsApp grubunda topluyoruz. Hiçbir ücret, hiçbir şey karşılığında olmamak şartıyla sadece katıl ücreti ödeyerek WhatsApp grubumuza geçiyorlar. Ve orada biz endeksi hakkında günlük bilgiler veriyoruz. Endeksin nasıl açacağı, ne yapacağı, gün içinde ne yapmamız gerektiği, nakitteyse ne yapacağız, hissedeyse pozisyonumuz ne olmalı, nakitteyse pozisyonumuz ne olmalı adlı çeşitli ses kayıtları devamlı atıyorum. Portföylerini bana atıyorlar, onlara bakıyoruz, grafiklerini çalışıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz WhatsApp grubumuzda. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Lafı fazla uzatmayalım dedim ama nereden baksanız 2 dakika yine geçti. Şimdi arkadaşlar endeksimizde 2033 seviyesinden kapattı. Ben Cuma günü de bir dakikalık <laughs> zaten 2-3 günden defadır birer ikişer bir dakikalık videolar çekiyorum. Dedim ki arkadaşlar endeksimiz geri gelebilir. Gün içinde güzel atacak. Geri sert satışlar olabilir. Sert satışlarda gelen fırsatlar alım fırsatıdır. Yukarı gidişler satım fırsatıdır. Sadece dedim kısa vade düşünenler için. Uzun vade düşünenler için geri çekilmeler kesinlikle ben al olarak öneriyorum ve al fırsatı olarak değerlendiriyorum. Şimdi 2033 seviyesinin üzerinde eğer tutunmaya devam edersek 2079 ve 2080 seviyelerinde ufak bir direncimiz var. 2079 seviyesini aşar aşmaz 2150 seviyesine yükseleceğiz. 2250 seviyesine doğru bir hareket edeceğiz. 2250 seviyesi psikolojik bir destek ve direnç noktası olacak. 2250 seviyesinden ben tekrardan bir aşağıya doğru küçük bir düzeltme yaparak 2150-2130 seviyesine kadar bir geri çekilme bekliyorum. 2250 seviyesine tekrar ataklar yaptığımızda önümüzdeki haftalarda 2250 seviyesini geçtiğimizde daha önce denemiş olduğumuz 2407 ve 2425 seviyelerine kadar bir hareket olacağını ben düşünüyorum. Ondan sonra aşağıda ne yapmalıyız? 2015 seviyesinin üzerinde kalırsa güzel demiştim Cuma günü 2015 seviyesinin üzerinde güzel bir kapanış yaparak 2033 seviyesine attı. Fakat buranın kalıcı olup olmadığını pazartesi ve salı günü göreceğiz. <coughs> 2015 seviyesinin altında ise arkadaşlar psikolojik destek kırılırsa 1996 seviyesine kadar geri gelebilir. 1996 seviyesinin altındaki hareket eğer hızlanır ve hacim artarsa bu defa 1972-74 seviyesine doğru satışlar gelebilir. Ben alım yerinin 1974 seviyelerinin uygun olacağını düşünüyorum. Karar size aittir. Şimdi bunları söyledikten sonra arkadaşlar size şunu izah edeyim. 2022 yılında favori hisselerine birkaç tane hisse daha ekleyeceğim dedim. Onlara baktım. Onları inceledim. 2022 yılının defalarca daha önce söylemiş olduğum gibi sizlere favori hisselerimin enerji hisseleri olduğunu zaten sizlere söyledim. Ve her videomda da bunu söylemeye devam edeceğim. Nasıl ki 2021 yılının Temmuz, Ağustos ve Haziran aylarında devamlı söylemiş olduğum şişesi, Aksası, Hektaş'ı, Sasası, Petkim'i, Tüpraş'ı gibi hisseleri defalarca kafaya vura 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 bu hisseleri geçen 6 ay içerisinde defalarca söyleyip videolarını çektim. Bunları izleyin. Bunları takip edin. Bunları takip edin. Şimdi 2022 yılında da zaten birkaç tane enerji hissesi söyledik. Ne dedik? Enerjisa dedik. Aksa söyledik. Bimaş dedik. Yani birkaç tane videomu izlerseniz söylesin. Şu anda hepsi aklımda yok. Şu anda notlarımda da bulamadım. Şimdi tekrardan 3 tane 4 tane hisse daha eklemek istiyorum 2022 yılının hisselerine. 2022 yılında favori gördüğüm hisselerine ben Koç Holding'i de ekliyorum. Koç Holding'i ve Yapı Kredi Bankası'nın da çok güçlü bir potansiyel olduğunu sizlere söylüyorum.
Ve bunların içerisinde enerji sektörünü, Enerjisa'dan sonra da Aksen'i ekliyorum arkadaşlar. Aksen. 10 seviyesinin üzerinde kaldığı müddetçe 10.70 civarlarında geziyor. 10 seviyesinin üzerinde kaldığı müddetçe yönünün devamlı yukarı olacağı aşikar bir şekilde gözüküyor. Büyüyen bir firma, gelişen bir firma ve 2022 yılının önemli firmalarından biri olacağını biliyorum. 2022 yılının bir Sasa'sını bir Petkim olarak düşünüyorum. Bunu da sizlere özellikle belirteyim. Petkim'in gerçekten çok büyük potansiyeli var. 2022 yılının hisselerine Petkim'i de ekliyorum. Bu önümüzdeki haftada eğer geri çekilme olursa da bunları ben alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu söylemiş ve bahsetmiş olduğum hisseler. Arkadaşlar hissenizi elinizden kaptırmayın. Ufak ufak geri çekilme ve düzeltmeler olabilir. 2022 yılının Ocak ayı sonundan itibaren bir ralli ayı olacağını da biliyorum. Mesela ocağın 20'sinden itibaren, 15-20'sinden itibaren Noel tatili bittiği için Avrupa'da tekrardan yeniden Türkiye'ye gelecekler ve zaten yok diyorlar, ben inanmıyorum. Varlar da %20'si gitmiştir, onlar da gelecek ve bizim ucuz kalmış gördüğüm bu söylemiş olduğum hisselere gireceklerdir. Asla yan tahtaları ben söylemiyorum ve tercih etmiyorum. Arkadaşım diyorlar çok ucuz kalmış, 10 liradan 20 liradan 3 liraya 5 liraya düşmüş, sen neden bu hisseyi söylemiyorsun? Artık büyük hisselerden çıkacaklar ve yan tahtalara gidecek dedikleri zaman ben asla onlara güvenmiyorum diyorum. Giderse gider, benim umurumda değil diyorum. Endeks gittiği zaman gördük hangi hisseler gidiyor arkadaşlar. Koç'u gidiyor, Petkim'i gidiyor, Aksen'i gidiyor, Aselsan'ı, Türk Hava Yolları, Tav'ı gidiyor, Tüpraş'ı gidiyor, Şişesi, Hektaş'ı gidiyor, Koç'u, Sabancı'sı gidiyor. Ya neden yan tahtalara gideyim, kafam rahat olsun. Zaten endeks düştüğü zaman senin yan tahtan %7-8 düşerken benim söylediğim hisse sadece %1-1,5 düşüyor. Benim söylediğim ise %3-4 düşer ise senin hisse taban gider. Bunu sadece izle ve takip et. Tamam arkadaşlar. Endeksimize dikkat ediyoruz. Asla yılmıyoruz ve bizi korkutmuyorlar. Biz kendimizden emin bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Küçük geri çekilmelerde nakitimiz var ise sadece izliyoruz. %2-2,5 seviyesinde ana hisselerde düşüş olduğu zaman alım fırsatı olarak değerlendiriyoruz. Tamam arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarımın altına yorum yazarsanız onlar hakkında da küçük küçük sizlere notlar düşüyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.